Evet arkadaşlar, ben Eren Bahadır Oktay. Burada Karaşimşek'in modelini görüyorsunuz. Hocamın verdiği ödev üzerine yürüyen ışık yaptım. Üzerine bir de Karaşimşek'in modelini tasarladım. Burada içini görebilirsiniz. Şöyle. Buraya Arduino kartını koydum. 9 led kullandım. Şöyle breadboard koydum. Emre öğretmenimin kullanıcı sitesinden yararlandım bunun için. Ve malzemeler buradan. İşte Tinkercad'den bunun bir taslağını çıkardım işte, oradan yararlandım. mBlock kullandım yapmak için kodları görüyorsunuz. Bu şekilde.
Eren, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semih. İzciler Ortaokulu'nda 8. sınıf öğrencisiyim. Bilişim teknolojileri ve yazılım dersi için yürüyen ışık uygulaması yaptık. Ve ben de kendi yaptığım tasarımımı şimdi sizlere tanıtacağım. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi ben burada 10 tane led kullandım. Tüm ledleri bir eksi bacakta topladım ve bunu dirençle karşıya gönderdim. Oradan da ledlerin artı bacaklarını dijital pinlere yolladım ve ardından da kod bloklarını yazmaya başladım. Gördüğünüz gibi kod bloklarını da bulanca.com yani Emre hocamın sitesinden yararlandım. İlk öncelikle devre şemasını da görebilirsiniz. Böyle yapılıyor. Ben tabii ki fazladan led kullandım. Gördüğünüz gibi kodlar da burada. Kodlardan da buradan yararlandım. Böyle görebilirsiniz. Emre hocama da teşekkür ediyorum. Siz de buradan yararlanabilirsiniz. Bu devreyi siz de yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.